Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Tek bölümlük korku oyunu serimize devam ediyoruz. Camdaki Adam iki. Bunun birincisini oynamıştık zaten. Bugün yalnız oynamayacağım. Yanımda arkadaşım da var.
Arkadaşız ya, arkadaşız ya.
Arkadaşız şimdilik.
Hı? Hey.
Şimdi select mod diyor. Normalden başlayalım. Geçen oyunda şey olmuştu. Evimize adam girmişti. Annemizi alıp götürmüştü. Bakalım ikinci oyunda ne olacak.
O ne lan?
Eyvah.
Tavşan.
Anne tavşan. Sen anne tavşan ol bari.
Hey Junior.
Ama hayır cringe yapma. Hayır cringe.
Tabii efendim.
Hey Junior.
Aa, bu da benim. Merhaba anne.
Her şey iyi mi?
Evet iyiyim. Yani dinlenmem, dinlenmem için biraz daha zaman var. Molada aramış. Ee, seni kontrol etmek için aradım. Birkaç kere aradım diyor.
Oo, teşekkür ederim tatlım. Ee, biz ikimiz de iyiyiz. Ekstra dolarlar falan buldum diyor şeyde, cüzdanda diyor. Ee, birazdan yemek başlayacağım diyor. Çok uzun süre sür- sürmemelidir diyor.
Harika harika. Keyfini çıkarım. Neyse ben telefonu kapatıyorum diyor. Şimdi çalışmaya devam edeceğim diyor. Bu Junior küçüktü lan ilk oyunda. Büyümüş. Forklift'le ilgili bir gö- görevi falan varmış işte, ondan bahsediyor. Geç abi geç.
Kanka Little Missy dediği biz miyiz bunu?
İşte bu şey. Bu onun annesi.
Evet.
Galiba birisinden bahsetti de üçüncü kişiyi, onu anlamadım.
Little Missy galiba biziz kanka.
Bilmiyorum. Kanka biz şu an buyuz. Audrey diyor bak.
Audrey?
Ha.
Çocuk lan bu.
Torunu mu? Bak anne, babaanne diyor.
Evet, torun torun. Grandma diyor. Grandma diyor.
Ha babasıymış. Aa Junior bunun babasıymış. Çocuk yapmış.
Aynen aynen.
Hala işte mi falan diye soruyor. İşte molasını bitiriyormuş işte ya. Ne ara çoğaldı bunlar. En son bunlar, en son bunlar yaratıktan kaçıyordu.
Tak tak tak.
Ne ara oldu bunlar? Geldi abi.
Bunun annesi kim?
Geldi bela geldi. Geldi bela geldi. Abi kapıyı çalıp kaçtı bak yaratık.
Bu iyi değil.
Oh shit. Here we go again.
Geldi.
<gasps>
Geldi kabusum geldi.
Aa biliyor <laughs> biliyor.
Bu çocuk bilmiyor şimdi. Bu, bu biliyor. Diğeri önceden kapıştı onunla. Ver kitabı. Ver. Okuyacağız şimdi. Kurallardan bahsedecek. Biz de ona göre saklanacağız. Şimdi ne diyor bakalım. Zaman geçti diyor. Mevsimler değişti. Hiçbir şey aynı kalmadı diyor.
Aynen.
Ee, adam oyununu oynamaya devam ediyor diyor. Ama diyor en basit isteği bile. Abi bu biraz zor bir İngilizce ya. <laughs> Şimdi sen çevirebilecek misin?
Şey diyor. Ee, nedir adı?
Biraz böyle şiirimsi söylemiyor mu?
Evet öyle söylüyor zaten. En kolay e, görevleri bile yapamadı diyor.
Evet.
Şey nedir adı biliyor musun?
Arkadaş arıyor, arkadaş bu.
Haunted neydi lan? Haunted şey miydi? De perili perili.
Şey lanetli. Aynen perili.
Perili sokaklar diyor.
Diyor bir gece çöktüğü zaman diyor sen biliyorsun ki o aramada diyor. Ben biraz kendimce şey yapıyorum da aynı anlama geliyor yine de. O diyor kaderiyle birleşecek diyor. <laughs> Hiç alakasız şeyler söylüyorum şu an.
<laughs>
Diyor ki pencereyi tıklattığı zaman aynı anda duyduysan solda pencereyi tıklattı.
So tıklattı.
<laughs> Onu da kaçırmıyor. Pencereyi tıklattığı zaman diyor senin beş dakikan var diyor. Kendini saklaman için, yani seni on, senin onun seni bulmaması için diyor. Şimdi diyor. Şimdi bana ha, şimdi acele etme diyor ve planla diyor kendini.
Acele etme diyor.
Şu an ben hala kendim uyduruyorum bir şeyler.
Olsun olsun o arada oluyor ya. Türkçesini çeviremiyorum da.
Ama ben şimdi daha güzel yapıyorum yani uydururken bence.
Deme.
Adam diyor öğrendi diyor senin zamanını vak- vaktini şey boşa harcamayacağını diyor. Bu sefer hazırlıklı ama kağıtlar nerede?
Ne ara bitti oğlum? O kalın kitabın ne oldu ya?
Kanka bu kitabı önceden biz almıştık ya, kitapların sayfaları yırtılmış.
Hey.
E, sayfaları mı arayacağız?
Şimdi yerde var, camda var.
Bir.
Masa. Oy o ne lan oğlum?
Kanka bu ne? <laughs> Müzeler.
<laughs> Masada var bir tane. Arkamdaki masada.
Masada var.
O değilmiş lan, bu ne?
Yok bu şey değil.
To do list mi oğlum, bu ne ya?
Evin diğer tarafına bakalım. Ev bir de değişti bu sefer. Ben diğer eve alışkındım da burada ne yapacağız bilmiyorum.
Dayı bizi kaç tane sayfa bakacağız?
Bak yedi elli beş, beş dakikası var ya, sekizde gelecek. Küvet burada.
Kadının da tepkisi çok iyiydi ya kanka bir de.
<laughs> Ne dedi tam?
Hiç böyle şey... <laughs> Okuyamadım onu.
Alışkın oğlum, bir, bir kere kapıştı onunla.
Aa, here we go again oldu oğlum ya.
Oh shit. Here we go again.
Ah shit.
Yok.
Here we go again.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Tipe bak oğlum. Çok iyi. <laughs>
Biliyorsun ki geceleri kap pencereyi tıklattığı zaman beş dakikan var. Ha, bunları koydum şimdi. Kaç?
Kaç tane daha var oğlum? Old Washed Up the Hamper.
Hamper.
Old Washed Up diyor.
Kapı açık lan. Kapıyı kapat.
Sen açtın ya bunu dayı.
Kapat.
Onu fark etmedin mi?
Gidiyor mu lan? Oğlum gidiliyor.
Odalara gidebiliyor mu orada? Hii, kitap var.
Ha bir de burada arayacağız. Çok tehlikeli şu an yaptığım şey. Çok tehlikeli, çocuğu yalnız bıraktık orada.
Oğlum çocuğa bir şey olmaz ya. Bir bakmışız yok olmuş değil mi kanka?
Oğlum ilk, ilk oyunda götürmüştü çocuğu. Çocuğu da götürdü, beni de tek götürdü. Şunlar açılmıyor.
Açılıyor mu çekmece?
Yok.
Avcının yatağı.
Aynen. Tamam.
Kıyafet yıkamak için kullanılıyor diyor. O bu basket açsana açılıyorsa. elli altı oldu.
E, ne? Ne yapacağız lan?
Şu şey mavi... Belki son kağıtlamıştır alttaki, baksana bir ona. <laughs> Arada hala aşağıya bakıyor ya.
Oğlum çok panik yaptım, dur geliyor.
Dur oğlum dur şey sen belki son kağıttır aşağıda bulduğumuz. Bak.
Heh. Audrey dinlemeni istiyorum diyor. Ee, ilk yapmamız gereken şey ne olduğunu biliyor musun diyor.
Bilmiyor ki çocuk daha ilk defa görüyor.
Bu önemli Audrey diyor. Sayfalar mı?
Sayfalar. Aynen öyle. Aynen öyle. Koyduk bunu da. Bir tane daha kalmış.
Bir tane bayağı bir var falan diyor ama. Aha.
Rastgele buldum ha.
Oğlum ötekiler çalışmıyor mu diyor.
Heh. Heh. Şimdi ne diyor? In his quest for a friend. O bir arkadaş arıyor diyor. Asla sıkılmayacağı.
<laughs>
<laughs> Sallıyorum hala. Sen nasıl çevireceksin oraya mesela biri?
Şey diyor kanka. Asla sıkılmayacağı bir arkadaş ararken görevinde birazdan e, yemeğin bulunduğu yere gidiyormuş.
Heh. İlk yiyeceklerin saklı olduğu. İlk yiyeceklerin saklı olduğu yere bakacak.
Aynen.
Sonra sonra da boş bir odaya bakacak diyor.
Bütün bir yerler
Boş bir oda.
e, görev
Kanka ilk buzdolabına bakacak. Ya, şuraya bakacak.
boş mu?
Sonra buradan gelecek. Buradan şuraya bakacak.
Yok boş boş dedi. Boş olup buraya bakacak. Üçüncü olarak burası var.
Boş buraya buraya bakacak. Burayı kilitleyelim. Kilitle lan.
Nasıl kilitleniyor oğlum?
Oğlum kilitleniyordu ilk oyunda. elli sekiz oldu.
<gasps> elli sekiz olmuş.
Şu çocuğu direkt kapının önüne koysam bunu alsa götürse.
<laughs>
Tamam ona da baktı. Sonra diyor yatağının altına bakacak. Ondan sonra da aynanın altına bakacakmış. Sonra
Kıyafetlerin saklandığı yerler diyor.
ay kıyafetlerin yıkandığı yer. Küvet.
Ha var. Yo, he başlamış.
Küvete bakacak.
Kabinetin altındaki sink diyor.
Ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok şu an.
Kanka devam etsene bakayım biraz daha. elli dokuz oldu kesin bu.
Oğlum be. Gel. Gel çabuk ol.
Bakmadık ki her yere daha yatak altında dedi.
Kanka buraya bakacak. En son şeye bakacak. Sen gir şunun içinde bekle. Gir bunun içine. Bir tane ölelim sonrakinde iyi oynarız.
Ona bakacak kanka.
Buna mı bakacak?
Ona he, he, Hamper'a bakacak diyordu. Duymadın mı? Görmedin.
Çık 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 çabuk.
<laughs>
Çabuk. Gel buraya. Gir şuraya.
Onun arkasına aynen onun arkasına.
Gir. Çabuk.
Sen kendin nereye gireceksin şimdi? Oğlum o kadar büyük demeyle biz nereye gireceğiz ya?
Yanlışlıkla bastım. Kapat kapıları. Kapılar direkt otomatik kilitleniyor bence.
Sen de şu saksının içine girebiliyorsan gir dayı. Ya da karşı apartmana da girebiliriz ya, bir şey olmaz. Mantıklı aslında, biz niye karşı apartmana...
Çok hızlı oldu.
<gasps> Kapat kapat.
Ha, kilitledim burayı da. Buraya bakacak.
Dayı.
Şurayı kapat.
Bathroom dedi mi o? Bathroom demedi galiba, baksana bir sen.
Tamam dedi, buraya da dedi.
Hayır bathroom demedi galiba.
Buraya bakacak. Ne yapacağım? Buraya saklanabiliyor.
Onun altına saklanacak, onun altına gelecek. Kanka geç, boş ver boş ver. Oraya saklan sen de, bir şey olmaz. Oraya girecek zaten. <laughs> Üçüncü bakacağı yer orası.
E direkt şurada kapının önünde bekleyeyim, alsın götürsün beni.
<laughs>
Abi.
Kapının arkasında görmez bence seni.
İlk oyunda saklanacak bir sürü yer vardı. Çocuk nerede çocuğu?
Dayı. Hii, saat oldu galiba.
Ha, ben burada bekleyeceğim ya.
Işığı kapat, ışığı kapat. Seni görmesin.
Kapanıyor mu ki?
Oğlum zaten seni görmezse ben var ya bunun kör gözüne.
Geliyor.
Hii.
Eyvah eyvah. Tam anlamıyla saat sekiz şu anda ve kapıda giriş yaptı. Adam hazır. Bak bu sefer hızlı, daha hızlı ilk oyundan. Bak hiç zaman harcamıyor bu sefer. Tam ilk buzdolabına baktı. Hiçbir şey bulamadı. Şimdi saat sekiz nokta bir. Öyle demedi. <laughs> Nasıl koşuyor?
Oo.
Burada da bir şey bulamadı. Burada da bir şey bulamayacak.
Düşünsene Audrey'i görüyor böyle nah çekiyor.
Hayır gel geldi geldi.
Hii.
Merhabalar. <laughs> Selamun aleyküm kardeş.
<laughs> Tipe bak kanka.
Adam arkadaşını bulmuştu. Götürdü bizi.
Audrey yaşıyor ama ya sonuçta.
Neyse en azından çocuk yaşıyor. Audrey ne oldu? Babaannen nerede? Benimle konuşman lazım. Ne oldu, o neydi? Sanki bilmiyor. Camdaki adam. İlk oyun daha güzeldi ya. Şu an onu, onun farkına vardım. Şimdi ilk diyor boş odaya bakacak.
Önce saklanacağı yer var.
Şeydeki.
Bir boş.
Bir de alta.
Bir boş.
Yani boş odaya bakacak. Sonra banyo yapacağı yere bakacak.
Banyoya bakacak.
Sonra entertainment.
Under the box.
Entertainment. Şura mı?
Bak şey televizyonun altını diyor. Televizyonun altını diyor.
Ha. Tam bu çocuğu buraya koyamayız. Tam oraya da baktı.
Sığmaz zaten ya.
Ondan sonra lavabonun altındaki şey kabinet.
Ee, kabin.
Lavabonun, lavabonun altı.
Şurası mı?
Aynanın altı diyor.
Ha burayı diyor.
Aynen oraya diyor.
Buraya bakacak.
Sak bak akçağı yerleri aslında açık bırakırsın olur ya.
Sonra aynaya bakacak. Sonra buzdolabına bakacak. E tamam, banyoya hiç bakmıyor. Bir aynaya bak.
Yo, banyoya bakıyor ya.
Kanka biz bu çocuğu şey yapalım. Gel bakayım çocuk.
Kanka şu e, arkada hani oda var ya kutudu. Orayı söylemedi galiba ya.
Kanka çocuğu buraya koyalım. Tamam mı?
Oraya girmiyor. Girmiyor maalesef.
Şey pardon şuraya. Burayla ilgili hiçbir şey söylemedi değil mi?
Ee, öyle duymadım ben hiçbir şey.
Kanka bu çocuk burada dursun. Biz de banyoda küvetin içine... Yok küvete bakacak ya.
Küvete değil de şey o boş bo, boş diyorum. Dolabın yanındaki odaya giriliyor galiba.
Bak buna diyor ki. Eski küvet diyor. Bunda şey kıyafetleri yıkıyorduk diyor. Ama burada diyor ki. Bir dakika. Şurada da diyor yıkanıyordu diyor.
Aynen.
O zaman buraya bakacak bu.
<clears throat> Bakacak bakacak.
O zaman biz şuraya girelim. Yanlış mı düşünüyorum?
Bence bak dolabın yanındaki odayı söylemedi işte. Ona da bakabilir. Ona bakmayabilir daha doğrusu.
Dolabın yanındaki oda mı?
Hani arkaya dön. Buzdolabı var ya. Onun yanındaki oda.
Şuraya.
Ha, orayı söylemedi hiç.
Olur.
Sığmıyoruz dayı. <laughs> Sığmıyoruz. Aha aha aha.
Aa kapatıyorum. Bak bak lan. Makro bastım. <laughs>
<laughs> Sığmıyor.
Ya nasıl nasıl sığamıyorum ya?
Yandır. Kanka bazukalarımız çok büyük ya.
<laughs> Malum yer çok büyük. Bence yıkanca şey şuraya girelim. Şuraya.
Yatağın altına biz girek. Oraya Adri'yi saklayak.
Bir şey değişmiş, değişmeyecek ki ben de buraya saklanabiliyorum. Yapalım ya, seni mi kıracağım?
Ba ba a, ba, hayır o banyo diyorum şey dolaba koysak. Dolabın yanındaki yere koysak kilere.
Gel.
No'ya basmadın sen ya. Geliyormuş şu an.
Burada saklan. Biz yatağın altına girelim değil mi?
Aynen aynen. elli yedi daha.
elli yedi.
Sığmıyoruz mu biz?
Ya ciddi misin ya?
<laughs> Kanka sen nereye sığıyorsun ya?
Oh. Ya biz zayıflasaydık bari.
Biz odada duracağız galiba kanka bu gidişle, olmuyor yoksa böyle.
Gel gel, bu son şeyim, şansım. Gel. Ya biz zayıflasaydık bari adamın geleceğini biliyorsak.
Biz de bunun yanında durak artık mecbur.
<laughs>
<laughs> Şeyin o zaman. Ha. E saklanabiliyor, niye sığmıyorsunuz lan bacım?
Direkt girmeye çalışmıştım da ben. Ha geliyor adam. Koşacak şimdi. Ama kapıyı açamayacak. Adam hazırdı.
Kırar kesin ya.
Kıramaz. Müsait.
Hmm.
Aa. <gasps> Bu görmüş orada.
Aa!
Hayır.
Kanka şaka mısın sen ya kanka?
Ya hayır, çocuğu aldı.
Oh yeah.
Step bro, I am stuck.
Tipe bak kanka. <laughs>
Step bro. Detayı gördün mü abi?
De, değil mi?
Ya abi nasıl?
Sadece zaman söyle.
Nasıl?
Kanka ya biz malız ya da bu oyun çok zeki.
İlk oyunda böyle detay yoktu da daha güzeldi ilk oyun.
Ben okuyorum.
Oku hemen.
Yattığı yerin altı diyor.
Tamam.
Kıyafet ve temiz olmayan kıyafetlerin o bulunduğu yer diyor.
Tamam.
Ee, kıya- temiz olan kıyafetlerin yıkandığı yer orası diyor.
Tamam.
Ee, boxes were put. Kiler diyor bir de.
Tamam.
Sonra kabinet diyor şeyin. Sink'in altındaki kabinet diyor. Televizyonun altı diyor bir de. Kutu diyor. Bitti bu kadar.
Kanka burası.
E, bir sürü alan kaldı o zaman.
Burası. Burası. Burayı dedi mi?
Yok. Ama e, kutuların olduğu yerde.
Sink demedi mi?
Sink o sink öteki ya hani kanka.
Şura.
Soldaki ya, aynen.
Şura.
Aynen bir de kutunun orası dedi.
Tamam, buraya saklamayacağız. Buraya saklamayacağız. Kapat burayı. Ee, burayla ilgili bir şey dedi mi?
Buraya saklanacak. Burası dedi bir de evet.
Tamam, burayı da kapat. Kapat artık. Burayı da kapattık.
Açık olunca bakmıyor mu kanka bu?
Tamam, büyük ihtimal zaman kaybedecek.
Burayı söyledi.
İlk oyunda öyleydi. Buraya bakacak. Buraya bakacak. Tamam çocuk.
O zaman boş odaya gelmeyecek. Buraya saklanacak kişi.
Aynen. Kanka çocuğu şey yapalım. Çocuğu buraya koyalım.
Hı hı.
Değil mi? Tamam, çocuğu almam lazım önce. Gel oğlum buraya.
Andrew de çok şişman gözüküyor kanka. Bu babaannesiye çekmesin.
Çok zayıf ya. Şimdi çocuğum bak, sen buraya saklanıyorsun. Ben de diğer odaya saklanıyorum. Sonra bu şerefsiz gidiyor. Geç abi geç. Ka- kapı gitti. Ben olsam barikat kurardım.
Yarısı nedir kanka?
Hadi bakalım. Bence bu sefer alırız.
Gençiz bir de ilk gömdük bunu, gömdük gömdük.
D G S hadi.
Dayı düşünsene şu solda saklanıyorsun, bizi görmeden gidiyor direkt bu eşek.
Ben denerdim. Ya ilk oyunda bu kadar hızlı değildi bu.
Deneyelim mi bir bundan sonra bir?
Tamam, buraya baktı. Zaman kaybetti. Sadece beş dakikası var bulmak için.
beş dakika. Her baktığı yer bir dakika mı yapıyor acaba?
Yani ilk oyunda öyleydi. Şu an bulamadı. Burada da bulamaz. Vay canına. Burada da bulamaz. Zaman ilerlemiyor bak.
İki tane kaldı.
Burada da bulamadı. Şimdi ne yapacak?
Dayı zamanında olmadı diye şey gelmesin lan bir de bizim olduğumuz yere.
Ya normalde zaman ilerliyor da o yazmıyor bu sefer bu oyunda. Aa!
İki dakika olmuş sadece.
Hala zamanı var. Ayrıldı lan. Ama ilk oyunda böyle değildi ya. Daha zordu. Allah kahretsin, kapat şu kapıyı ya. Musallat oldu yaratık.
Tipe bak kanka ya.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kanka ben bunu bek...
Seni götür götürürdü de o.
Aba saklandı.
Abo. Bu ne?
Oğlum bu ne ya? Ha, yemek.
Yani ilk oyun daha güzeldi. Daha eğlenceliydi. Bu bir olmamış gibi.
Bir yıldız mı?
Ben beğenmedim yani. Kendi açımdan söyleyeyim de. İlki daha böyle gericiydi. İlkinde harbi dehşete düşmüştüm de bunda öyle bir şey yok.
Oo.